Evet, bel fıtığı e, nasıl olmam ya da bel fıtığı olmamam için ne gerekiyor? Bir, bir kere oturgan olmamanız lazım. Yani hareketli bir hayata sahip olmanız lazım. Bu akşama kadar işte çok yoğun çalışıyorum hocam, bu değil. Haftanın belirli günlerinde ya da her gün de olabilir. Hiçbir şey yapamıyorsanız en azından bir yarım saat yürümelisiniz. En azından yarım saat yürümelisiniz. Ve her yerde duyduğunuz gibi de günde on bin ya on bin olmasa da beş bin de olabilir, altı bin de olabilir, bir şekilde yürümelisiniz. Ben spor salonuna gitsem olur mu? Olur. Ben yüzsem olur mu? O da olur. Mutlaka bir spor aktivitesinizi, aktivitesini hayatınıza almanız gerekiyor. İkinci önemli nokta iyi beslenme. Bir kere obezite, yani şişman olmamanız gerekiyor. Dolayısıyla kilolu, şişman, bu ne? Fizik kanunu çok belli. Üzerinizdeki yük ne kadar fazlaysa o birim başına düşen omurganızdaki yük o kadar fazla oluyor ve diskin üstüne o kadar fazla basıyor. E bu kiloluluk üç yıl, beş yıl uzun sürelerde artık yırtılmalara sebep oluyor. E ne yapacağız yırtılmaması için? Bir kilolu olmayacağız. E kilolu olmamanın yolu ne? Düzenli beslenme. Yani karbonhidrattan almalısınız tabii ki karbonhidrat. Ama yeteri kadar, yeteri kadar. Daha çok protein ve daha çok su. Su hayatın başlangıcı. Mutlaka hocam ben su içmeyi unutuyorum. Unutmayın. Saat kurun. Aklınıza gelsin. Not alın. Ama su içilecek. Dolayısıyla içmeseniz ne olur? İşte e, bel fıtığı bunlardan bir tanesi. Binlerce hastalığınız olur. E, üçüncü ne? Düzenli uyku. Düzenli uykuda e, söylemek istediğim en önemli detay, ben günde on saat uyuyorum ama gece üçte yatıyorum, dizi seyrediyorum. Bu değil. on birde, onda uyuyup sabah altı buçuk yedi gibi kalkmak düzenli uykudur. Akupunktur felsefesinde de çok net geçer. Gece bir ile üç arasında karaciğerin detoks saati olduğu için siz bir kere gece bir ile üç arasında kesinlikle uyumalısınız. Dolayısıyla uykunun kalitesi en önemli mekanizma. Bunun için hocam ben uyuyamıyorum. O zaman buna ait destekler alabilirsiniz. Psikiyatrik destek alırsınız, ilaç gerekiyorsa ilaç alırsınız, meditasyonel destekler alabilirsiniz, takviye gıdalar alabilirsiniz, işte magnezyum gibi elementler alabilirsiniz. Ee, onun dışında stres faktörleri. Hepimizde stres var tabii ki ama tolere edilebilir bir stres haline getirmeniz lazım. Bununla ilgili de yine meditasyon veya bir psikolog tedavisi ya da tedavi demeyelim de psikolog desteği alınabilir. E, bunun dışında da çok fazla bir şey yapmanıza gerek yok. Bunları yaptığınızda zaten sağlıklı bir yaşamınız olur. Bir küçük detay yapacaksınız. Bizim organizmamız, yani yaratılışımız, evrimsel sürecimiz soğuğa uygun değil, sıcağa uygun. Dolayısıyla e, soğuk ve rüzgardan mümkün olduğu kadar korunacaksınız. Dolayısıyla hele hele rüzgar dediğimiz şey işte klima, e, vantilatör, cereyan çarp, yani cereyanın üzerinize üzerinize gelmesi, bunlardan uzak duracaksınız. Neden? Çünkü rüzgar dediğimiz şey manyetik bir enerji. Yüzünüze ya da vücudunuza çarptığında Hemen cilt altında kasları kasmasıyla birçok insana sorun, çevrenizde de yel aldım, rüzgar aldım, tutuldum kaldım gibi bir sürü şikayet alırsınız. Bunlardan da uzak durursanız geriye de bir şey kalmıyor zaten.